Bir tarih daha gün yüzüne çıkıyor. Akçaabat'taki Akçakale Kalesi'ndeki kazı çalışmalarının ikinci etabı başladı.
Şurayı almak gerekmiyor mu?
Drone'la metrelerce yüksekten çekilen görüntüler Trabzon'un Akçaabat ilçesindeki tarihi 1100'lü yıllara dayanan Akçakale Kalesi'ne ait. Tarihi kaledeki kazı çalışmalarını 2017 yılında Akçaabat Belediyesi başlattı.
Bu kale içerisinde Roma dönemi, Bizans dönemi ve Osmanlı dönemine ait objeler var, kalıntılar var. Yine Bizans dönemine ait bir kilise mevcut. Kilisenin temelleri mevcut.
Araştırma Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi Sanat Tarihi Bölümü öğretim üyeleri tarafından yürütülüyor. İlk çalışmalarda birçok tarihi obje bulundu.
7-8 tane mezar çıktı iskeletleriyle beraber. Bunlar da Bizans dönemine ait olduğu söyleniyor.
Akçakale Kalesi'ndeki kazı çalışmalarında ikinci etaba geçildi. Ekipler kafatası olmayan bir iskelet buldu. Tarihi kaledeki kazı çalışmalarının yaz başında tamamlanması hedefleniyor.
Restorasyon işlemleri projelerimiz de bu yıl sonuna kadar inşallah neticelendiririz projelerimizi. Ondan sonra da o projeye istinaden ihaleleri gerçekleştirip buranın inşaatı veya nasıl ne şekilde değerlendirilecekse o yöndeki planlamaları ve inşaat süreçleri tamamlandıktan sonra burası turizme kazandırılmış olur.